Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğitim tadında bir çalışma yapacağız. Bu çalışmanın içeriği al sat yaparak nasıl para kazanabiliriz? Başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileri de yaparsanız çok sevinirim. Yine bir duyuruyla başlayalım. Yatırımlarınızı en iyi nasıl şekilde değerlendirmek istiyorsanız, profesyonel bir destek arıyorsanız burada ben size yardımcı oluyorum. Eğer bu konuda daha fazla detay ve bilgiye ulaşmak istiyorsanız bana Twitter'dan, Telegram'dan veyahut da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz ya da mail olarak da bana ulaşabilirsiniz. Aşağıda linkler mevcut. Evet, konumuza başlayalım. Şimdi belirli bir yatırımınız var ve genelde sizin yatırımlarınız gram altın üzerinde oluyor. Gram altında yatırım yapabileceğiniz dört tane ana platform var. Nedir? Banka, kuyumcu, V I O P ve Forex. Bu V I O P ve Forex kaldıraçlı piyasa. Hiç, hiçbir şey bilmeyenler için dediğim duyurudaki dediğim gibi e, destek almanız önemli. Burada V I O P ve Forex daha avantajlı konumda ama hiçbir şey bilmeyen için çok da avantajlı değil. Diyelim ki bankadan alsat yapacaksınız. Bankadan alsat yapacaksanız eğer, birincisi seçeceğiniz bankanın iyi bir şekilde e, makas aralığı olması lazım. Yani aradaki makas aralığı alsat dengesinin, örnek veriyorum, şu, şu şartlarda bir buçuk veya iki T L'lik bir makas aralığı buluyorsanız fena değildir. Ama beş T L ve üzeri, artık sizin kafanıza hangisi yatıyorsa beş T L ve üzerinde bir makas aralığı varsa bence hiç yapmayın, daha iyidir alsat. Daha mantıklıdır. Veyahut da yıllık bazda bir alsat yaparsınız. Mesela yılın başında alırsınız, sonunda satıp bir daha veyahut da tepe noktasına sattığınızı düşünürseniz eğer daha yararlı olur. Diyelim ki gün içerisinde bir buçuk T L'lik bir farklılık alsat yapabileceğiniz bir platform buldunuz. Burada başta e, teknik analiz bilginizin olması lazım. Bu kadar da bilginiz yoksa ben size burada biraz anlatmaya çalışacağım temelinden. Aslında burada çok detay var. Yani alsat yapar. İşte mum grafikler var, e, diğer indikatörler var, işte haberler var. Özellikle gram altında alsat yapacaksanız ons kanadı var, dolar kanadı var. Bunlar çok dikkat edilmesi gereken noktalar. Bizde genelde gram altın yatırımcısı sadece dolara bakıyor ama yanılıyor. Asıl etkileyen unsurlardan biri de onstur. Ee, bunları dedikten sonra şimdi mesela günlük alsat yapacaksınız ki günlük alsat yapmak daha mantıklı benim e, nazarımda. Riske girmek istemiyorsanız e, günlük alsat yaparak güzel karlar elde edebilirsiniz. Şimdi bize yardımcı olacak iki tane unsur var. Birincisi R S I. R S I de şu altta gördüğünüz şu e, gezdirdiğim nokta. Burada R S I'nin bize katmış olduğu değer şu. Bir malın ne kadar çok satıldığını, değerinden fazla ne kadar çok satıldığını, değerinden fazla ne kadar çok alındığını gösterir. Şöyle kalemimi alayım, başlayalım. Çizerek de gösterirsek daha iyi olur. Ee, şurada evet fırçamızı alalım. Bunu da kırmızı yapalım.
Şimdi burada bir değer görüyorsunuz. R S I bandında kırk ile yetmiş bandı aralığında gider gelir. kırk bandının altına indiği andan itibaren, yani şu band aralığının altına indiği andan itibaren, çok da güzel düz bir çizgi çektim. İstesem başaramazdım. Diyor ki bu mal gereğinden fazla satılmış arkadaşlar. Yani burada dört saatlik bazda söylüyorum bunu. Bu malı, e, satıcılar çok fazla satılıyor ama bu malın ileride değerleneceğini işaret eder. Yani bu teknik açıdan bunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz teknik girmeden düpedüz anlatmaya çalışıyorum anlayabilmeniz için. kırkın altına indiği an ileride ya da dört saatlik bazda bu mal alınabilir. Yani ileride değerlenecektir. Ki ne olmuş? Bakıyoruz yine kalemimizi elimize aldığımız zaman. Şu nokta, şu üstte okla çizelim. Çizemedik. Şöyle çizelim. Şu nokta arkadaşlar. Yani bu band kaç bandı? yedi yüz altmış yedi. Siz tabii ki dibi yapı-, yakalayamayabilirsiniz. Burada işte şu kırkın altına girdiği zaman daha önce yaptığım analizlerde veyahut da şey eğitim videolarına baktığınızda kademeli sisteme girebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şuradan diyelim ki ortalama yaptınız. Bu buranın ortalaması kaç? yedi yüz yetmiş bir. bir kilo altınız var. yedi yüz yetmiş bir T L'den giriş yaptınız. Peki benim satış noktam neresi olmalı? Birincisi satış noktanızı sizin kendiniz belirlemeniz lazım. Yani örnek veriyorum, ben yirmi T L'lik fark yakaladığım zaman satarım. İşte yedi yüz yetmiş birden girdim ortalama. yedi yüz doksan birde ben karımı satar çıkarım. Mantığıyla hareket ederseniz eğer başarılı olursunuz ama diyorsun ki ya işte gidebileceği yerleri görmem lazım. Şöyle yapmanız lazım. yedi yüz yetmiş birden girdikten sonra burada artık şunu takip etmemiz lazım. Yani, e, R S I'nin tepe noktalarını ve direnç destek noktaları da var ama bu kadar detaya girmeden biraz daha basit şekilde anlatacağım. Direnç destek noktalarını takip etmeniz lazım ve R S I'da da altmış beş bandı, eğer dört saatlik bazda hareket ediyorsanız altmış beş bandı üstüne girdiğiniz zaman bu sefer de kademeli satış noktasına geçmeniz lazım. Yani yedi yüz yetmiş birden aldınız. Arada zaten kaç, e, fark var? Nereden baksan otuz T L, yirmi beş T L diyelim. bir kilo altında giriş yaptınız yedi yüz yetmiş birden, şu altmış beşin üstüne geçti ve burada satış yaptınız. E ne oldu? Arada otuz bin T L'lik, yirmi beş bin T L'lik bir kar bir kilo altında. Yani siz paranızı sekiz yüz bin T L'yi yirmi beş bin T L arttırdınız. Peki sonra ne oldu? Burada sattıktan sonra örnek veriyorum yedi yüz doksan sekize bakıyorsunuz, aşağı yönlü geliyor. Aşağı yönlü geldiğinde yine R S I'ye bakarak, burada bu arada M A C D bandı da var. Ona gelmeden önce, e, R S I'yi anlat-, anlatmam lazım.
Burada da yine kırk bandına yaklaştığında kademeli giriş yapabilirsiniz. Burada da tekrardan yedi yüz seksen beşten veyahut da yedi yüz altmış, e, yedi yüz doksandan artık hangi banttan yakalarsanız, çünkü çok, e, dengesiz şekilde ilerliyor. Hani dibi yakalayamazsın. Dibi aramayacaksın. Dibi yakalarsan o birincisi şanstır. Dibi görmek zordur yani. Dipten dönüş yapmak. Özellikle dört saatlikte çünkü çok hareketli oluyor. Yine buradan bir giriş yaptınız. Yine kademeli bir şekilde giriş yaparak girdiniz ve örnek veriyorum yarım kilo altın aldınız. Baktın hareket iyi bir şekilde ilerliyor. Burada tabii M A C D'yi de kullanacağız. Onu da geçmeden. E, yedi yüz doksandan veyahut da yedi yüz doksan beşten giriş yaptın. Ortalama buradan da beş yüz gramlık alış yaptın. Yine bir kilo ortalama yedi yüz doksan. Bu sefer ne dedik? altmış beşin üstüne çıkıyor burada. Bakın. Yine yetmişe yaklaşınca satış yiyor. Burada satış yapmak biraz riskli olabilir. Ama hareket güçlü bir şekilde ilerlediğini gördüğün zaman yine yukarılarda sekiz yüz yirmi üç T L'de. Bu biraz çok basit bir mantık olarak anlatıyorum ama bunun detayları da var. Hani anlayabileceğiniz şekilde. Yoksa detaya girersek çok fazla şey var. Detaya girmeden direkt basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Burada R S I gördüğünüz gibi dört saatlik bantta yetmişin üstüne çıkmış. Nereye kadar? sekiz yüz yirmi bir T L'ye kadar gelmiş. Ben kaçtan maliyetlendim? Bir yedi yüz seksen beşten aldım. Bir de yedi yüz doksan beşten aldım. Ortalamam yedi yüz doksan. Arada ne kadar var? Yaklaşık sekiz yüz yirmi desek otuz T L'lik bir fark var. Burada da bir otuz T L'lik, e, otuz bin liralık kar elde ettiniz satış yaptıktan sonra, çünkü bu noktaya geldi. Artık diyor ki şu buralar aşırı alım noktaları. Artık burada biraz dikkatli alım düşünmeyelim de biraz daha satış düşünelim diyorsunuz. Ve burada, e, satış yapıyorsunuz. Satış yaptıktan sonra şurada bir yirmi, yirmi bin diyelim ya da yirmi beş bin T L kar var. Şöyle çiz, hiç çizimim iyi değildir. Artı, artı. Burada da bir otuz bin T L yakaladınız. Yine harika çizerek anlatıyorum. otuz bin T L yakaladınız. Totalde ne yaptı? elli beş bin T L'lik bir kar elde ettiniz. Ne, ne, ne zamandan beri? Buradan bakalım. Şubat'ın birinden Şubat'ın on beşine kadar elli beş bin T L kar elde edebildiniz bir kilo altında. Bu mantıkla gittiğiniz zaman. Tabii ben böyle üstünden geçerek anlatıyorum. Bunu daha profesyonel şekilde destek almanız lazım. Daha detaylı irdelediğiniz zaman ciddi ciddi yani kazançlar elde edebilirsiniz. Eğer finans işi yapıyorsanız arkadaşlar bir kere en büyük yatırım kendinize yapmanız gereken yatırımdır. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi biz R S I kısmını anlattık. Şunları da anlattıktan sonra silelim. R S I kısmını anlattık. Şimdi R S I en basit olan noktaydı anlatması. Aslında M A C D de basit. M A C D'de de arkadaşlar R S I'nin sağlaması. Böyle tek tek siliyorum ama hepsi silinmesin diye uğraşıyorum. M A C D'nin sağlaması ne demek? Şey, e, R S I'nin sağlaması.
Ben R S I'ye bakarak sadece asla trade etmem. Hatta ben sadece indikatörlere bakarak veyahut da bir indikatöre bağlı hareket etmeyi sevmem. Çünkü her indikatörün bir görevi var. Sağlama yaparak hareket etmek, işi sağlamlaştırarak hareket etmek hata oranını daha az düşürür. Burada R S I'ye baktığımda ben örnek veriyorum. Aşırı satış noktasına gelmiş. M A C D'ye bakıyorum. M A C D'de yine aynı şekilde burada zaten hologramlarla olsun veyahut da e, iki çizginin bir araya gelmesiyle olsun, kesişmeleriyle olsun aslında gösteriyor. Bak burada çok fazla yatayda işe yaramıyor M A C D. Yani ama mesela böyle keskin bir hat olduğu zaman, keskin dönüşler, keskin satışlar, keskin yükselişler olduğu zaman iyi çalışır. Yani güvenli al sat yaparken sıkıntı yaşamazsın. M A C D'de yine bu yedi yüz yetmişlerden, yedi yüz yetmiş birden R S I'nin noktasından burada bir al sinyali vermiş. Nereye kadar? Şurada sat vermiş. Tam dediğim noktalardan. Yani hiçbir şey yapmadan çok basit bir şekilde al sat yapılabilir. Sadece M A C D'ye bakarak. Onun dışında burada bakın, e, yine aynı şekilde bir al veriyor M A C D. Şurada yine keskin bir satışı var. Burada al veriyor. İşte burada yataya bağladığı zaman M A C D'ye bakmayacaksınız arkadaşlar. Şu bölge M A C D'nin işe yaramadığı bölge. Tıpkı buradaki gibi. Ama şunu şurası hariç. Burada çünkü keskin bir sat veriyor. Ama, e, R S I ve M A C D'de sadece bir haftalık veya da iki haftalık bakış açısında bir kilo altınla elli beş bin T L kazanabilirsiniz. İşte yarım kilo altınla, e, yirmi yedi bin beş yüz kazanabilirsiniz. Veyahut da daha altında on bin T L, beş bin T L artık bir şekilde kendinize artı değer katabilirsiniz. Yatırımınızı değerlendirebilirsiniz. Yine burada R S I'da bakın yine, e, sadece R S I'ye bakarsak aşırı alım noktası bir. Çizemedik, şunu silelim. Şurada bir aşırı nok-, alım noktası burası zaten gösteriyor. Zaten satışıyor. Ee, yine burada bir aşırı alım noktası var. Yine satışıyor. Yani bankada çok basit bir şekilde al sat yaparak aslında paranızı değerlendirebilirsiniz. Bu arada bu işlemi yaparken hiçbir trollün sözüne bakmayın. Bakın muhalifin trolü de zehirlidir. Ee, iktidarın trolü de zehirli. Trollün her türlüsü zehirlidir arkadaşlar. Size şunu der işte yirmi iki lira olacak dolar, gram altın bu kadar olacak, o kadar olacak falan. Bunları hiç takılmamanız lazım. Çünkü bu iş yüzde ellisi teknikse yüzde ellisi de psikolojiktir. Size her unsur etkileyebilir. Bunu dedikten sonra gram altında bir diğer platform olan, e, Forex veyahut da V I O P'ta kaldıraçlı piyasada işlem nasıl yapılır? Kaldıraçlı piyasaya girerken kuyumcu mantığında da yine aynı şey yapabilirsin ama kuyumcu zor iş. Gideceksin, geleceksin. Bankada iki dakikada telefonda halledebilirsin.
Ee, yine bu altında Forex ve V I O P'ta gram altını çok tavsiye etmiyorum. Ama V I O P'ta gram altın yapabilirsiniz tabii ama kaldıraçlı piyasalarda daha çok onsa bakmanız lazım. Çünkü onsun hareketleri gram altından daha hızlı şekilde oluyor. Yani ons altında daha hızlı al sat yaparak trade edebilirsiniz ve e, Forex ve V I O P'ta kazancınız mesela burada elli beş bin T L ise orada beş yüz elli bin T L olur bu paralarla. Yani koyacağınız şeyle, e, miktarla. Bir tane U'yu eksik yazdık galiba. Evet. Şimdi burada daha net kazançlar elde edi-, ediyorsunuz. Forex kanalında, ons altında. Artı iki yönlü işlem açıyorsunuz. Artı kaldıraç oranınızı belirleyebiliyorsunuz. Türkiye'de biraz zor belirliyorsunuz ama yurt dışında eğer güvenilir bir kurum bulursanız, merdiven altı kesinlikle değil. Hani köklü, araştırıp gerçekten rahatlıkla girebileceğiniz kurumlar varsa e, veyahut da referans olan insanlar varsa oradan da bakabilirsiniz tabii ki. Ee, rahat bir kuruluşta, iyi bir kuruluşta işlem yaptığınızda ons altında ciddi paralar kazanabilirsiniz ve küçük paralara. Yani yatırımınızı bir haftada veyahut da iki haftada ikiye katlayabilirsiniz. Ama tabii aynı şekilde kaybedebilirsiniz. Çünkü burası riskli bir, e, konum. Bankadaki alsatta paranızı, e, giriş yaptığınızda, terste kaldığınızda bir şekilde aynı yerine gelebilir. Ama Forex'te bu şey mümkün değil. Forex'te de benim tercihim genelde yine dört saatlikte, e, hareketin gidişatına göre yön veriyorum. Yani gidiş yönüne göre işlem açıp kapatıyorum. Ben kendi açımdan söylüyorum. Bir de bir saatlik ve on beş dakikalık genelde işlem yaparken dikkate aldığım, hatta beş dakikalık bile işleme aldığım zaman dikkat ettiğim unsurlardan biri. Çünkü bakıyorsun buradaki hareket daha keskin, görüyor musun? Yani gram altındaki gibi değil. Mesela gram altında iki haftada elde ettiğini burada bir günde elde ediyorsun. Öyle düşünmek lazım. Böyle bir piyasa. Bunun için bence kendinize gerçekten yatırım yapmanız lazım. Ve burada Forex'te çok güzel paralar var. Yani gram altında veyahut da işte bankadan alsattaki gibi değil. Ama dediğim gibi tekrar uyarıyorum. Ben olsam Forex piyasasına gireceksem eğer güvenebileceğim insanlardan, işte bu konularda benim gibi insanlardan destekler alabilirsiniz. Veyahut da güvendiğiniz insan. Ben olmam önemli değil. Bana güvenmiyor da olabilirsiniz. Kesinlikle bunu söylemiyorum ama güvenebileceğiniz insanlardan teknik bilgisine, e, yatırım bilgisine bakın, deneyim bilgisine özellikle. Ben iki bin on dörtten bu yana ons altında veyahut da Forex'te çok işlem yaptım. Alsat yaparak çok güzel paralar kazandım. Aynı şekilde maalesef parayı tutamadığım için <laughs> kaybettiğim de oldu. Kendi cebimden çok fazla harcamam olduğu için. En büyük sorunlarımdan birisi zaten bu genelde.
Ama e, deneyim konusunda çok battık, çok çıktık. Artık bir deneyim kazandıktan sonra işlemleri yapmamız daha rahat oldu. Bu konuda bir profesyonelden destek almanız sizin için her zaman daha iyidir. Ben alamadım. Ben kendi deneyimleyerek geldim. Yani piyasada pişerek ilerledim. Çok canımız yandı. Psikolojik olarak da zaten burada çok iyi olmanız lazım. Bana kalırsa yine bir sorma, hani kafanıza yatıyorsa veyahut da merak ediyorsanız aşağıdan Telegram'dan veyahut da Instagram'dan veyahut da Twitter'dan gelip işte hocam nedir bu falan diye sorarsanız Forex veya V I O P da aynı şekilde kaldıraçlı piyasalarda ciddi kazançlar elde edebilirsiniz ama dediğim gibi bilinçsiz girdiğiniz anda ciddi manada yatırımı, yani gözünüz korksun ama mantıklı olarak da düşünmenizi tavsiye ederim diyorum ve bugünlük videomu tamamlıyorum. Düşündüm biraz, bugünlük analizime hep alıştığım için tamamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, soru ve görüşlerinizi altta yorum olarak da yazsınız. Veyahut da en kötü bir beğeni atsanız beni mutlu edersiniz. Bu tarz içeriklerin farklı içerikler gelmesini istiyorsanız da yorum olarak lütfen yazın. Değerlendiriyorum çünkü bu videoyu da aynı şekilde birçok e, takipçi arkadaşım için yaptım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim.